Yemişli siyah pirinç pilavı yapacağız. Bunlar kullanacağımız yemişler badem ve ceviz. Bunların hepsini en az iki saat kadar suda beklettim. Bu da taze badem kullanıyorum. Bu şekilde çiğ badem. Bunları da e, pirinci de hatta geceden bile ıslatabilirsiniz ama en kötü ihtimal iki saat kadar suda bekletiyorum ve bolca sonra duruluyorum, yıkıyorum. Bir miktar tereyağı kullanacağım ve bir miktar da tuz kullanacağım. Bildiğimiz pilav gibi yapmaya başlayacağız işlemleri. Bir miktar tereyağının içine yemişlerimizi attım. Şimdi bunları kavuracağım. Bu pilav e, normal pilav kadar tane tane düşmüyor ve biraz daha uzun sürede pişiyor. Bunu da göz önünde bulunduralım. Şimdi kavurma işlemine başlıyorum. Kavrulan badem ve cevizimizin üzerine pirincimizi ilave ediyorum. iki üç dakikada pirinçle beraber kavurmaya devam ediyorum. Siyah pirinçte pirinç su oranımız da farklı. Ben burada bir su bardağı kadar siyah pirinç kullandım. Şimdi üzerine iki buçuk su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Ve tuzumuzu da ekliyorum. Şimdi karıştırarak normal bir şekilde demlemeye bırakacağız. En küçük ocakta, en kısık ateşte pişene kadar demlemeye alıyorum. Pilavımız servise hazır, sıcacık ve çok daha sağlıklı. Afiyetle yiyebilirsiniz. Ben en son yanlarına ceviz ilave ettim. Siz ister badem ister cevizle sunumunuzu güzelleştirebilirsiniz. Afiyet olsun.